Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Fortnite yeniden oynayacağız arkadaşlar. Ranked'dayız, Ranked'dayım, Ranked'dayım. Konuşamadım. Ranked'dayım bu arada. Ne dersin? Ranked'dayım. Rankım altın bir. Haberiniz olsun. Şimdi yani öyle atlayacağım. Amacımız birinci olmak artık bir zahmet. Çok kötü oldu bak. Ha. Çıktı işte Mortif pompalı. Ha. Oradan çıkmasın. Öleceğim. Öleceksin sen bak. Ölmeliyim. Mecbur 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 mecbur. Abi hala bak ben buradayım, adam üstünden bilmedi. Bu arada internetim kötü olabilir. Kusura bakmayın şimdiden. E çünkü internet gitti de daha demin. doksan bir. Hala bunu. Hadi. Ha burada burada. Bunda da var herhalde abi. Bu ne lan? O ne kullanıyor? Şurada bak. Of. Biz bunu inmesek ölecektik bak, çok belli. Hop. Nerede var o? Alınır abi. Hmm. Abi çok kötü bir silah bu ya. Ha sen kardeşim mi bu? Bu değil, kardeşim değil bu. Benim bu aç gözlülüğüm öldürecek beni. Ya buraya ne yapayım ben bunu? Şu anda. Hadi. Yere trambolin atmış ama biraz manyak çarpmış. Tamam. Bir var abi. Of sifon. Ay çok kötü attım ha. Adam. Adam. Adam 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 adam. Abi geberdi diyeceğim. Hmm, bizi geberteceğim birazdan.
Lan. Orada da. Biri burada. İçeride gördüm. Eğiliyor. Arkamda. Burada bak. Oynayış. Şey var sandım. S M G var sandım. S M G var sandım abi. Demek ki neymiş, S M G atıyormuşuz. Aha bak bak bu, bu aynı bak bu bak. Bu bug oldu bana. Oyunu kaybettim. Of. Öldük öldük. Ne yapıyorum ben oğlum? Tamam G G G G. Ona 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 ona. Orada legendary bir şey vardı ama. Sıkan yok, piyade. Bak bu zaman şu zamanlarda artık hep piyade tüfeği görmeye başladım, legendary mor. Abi arkalandık. Çok güzel ya. Bu nerede lan bu? O da vuramadım ya, öldüm. Öldüm abi, orada vuramadım ya. Abi, çok malca öldüm. Arkamdan biri korkuttu beni. Paranoya güncellemesi öyle. Ah nasıl lütfen lütfen alan lütfen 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 Blue'mu silah. Bu silaha karşı aldım ya. Utan utan. Bu kadar kötü bir silah ya. Bu kadar kötü bir silah olabilir mi abi? Adam. Bu ne lan? Bu ne? Oğlum. Orada öleceğim ha. Ölüyordum ha. Ölüyordum. Orada niye tek sıktı ki bu? Bunu kullanmayan grappling hook. Abi bunu ya. Aha öldük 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 öldük. Oğlum bu ne? Hiç uğraşamam.
Şurada aynen. Orada adam illaki vardı. Nasıl içinden gel? Abi orayı mı tutturdum? Hı hı. Dur orada çim var. Tamam boş ver. Hala bir canlanmamız var. Canlanmalar bitecek bir buçuk dakika. Güzel lootumuz ya mahkeme almış adam orada. Lütfen bırakın kok. Onluk. Hmm. Çok kötü oynadım yalnız. O zaman yedi tane harcadık, bekle. Alır mıyım ya, yok. Oyunu riske atmaya değmez. Çünkü buradan sonra daha dönemeyiz. Açık ya şuradan şey. O neydi ya? Öyle nasıl vurabiliyor oğlum? Bir anda elli can. Öyle iş mi olur? Tamam baba. Mo. Abi yok, hayallerim oynadılar benim. Alan, alan kim ya? Çok güzel. Yeah, bak bir win aldık. Adamın loot'u da acayip iyiymiş lan. Vallahi Allah. Kalk alnımızın teriyle aldık. Vallahi alnımızın teriyle bu win'i aldık arkadaşlar. Hadi bir elde oynayalım. Mellede kalkadan saritmim Uuu kendi kendine kendi kendine hiç sirtimi ne lan? Ah yine aynı harita lan. Hiç değişmemiş. Ah be. Aha altın taşlıyım bakın. Gitti gidiyorum. Hayır be. Down. Buraya atladı bir anlık. Alır, alır beni, alır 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 alır. S M G var. Hmm.
Abi aldı aldı orada kalkayım demezse büyük bir ihtimal alırım. Oğlum ne oluyor şu anda? Hmm. İki blokumları atlayalım. Ah. O ne lan? Abi korktum. Öyle durur mu abi? Bir anda korktum, onu şey sandım, dekor sandım oğlum. Eğer gerçek olsa aa patlattı beni ya bu arada. Önüm gözümün önünde biri öldü. Ay abi. Aa, adam yeni, adam yeni, adam yeni değil geri gelmiş aslan parçam. Hmm, adam ağzımıza var ya, patlatma sahili patlatamadı. Abi abi ya. Loot yapacaktım ya. Terbiyesiz abi. Terbiyesiz. O winner üstüne bu hiç yakışmadı bak. Onu açarsa delisin ha. Sen delisin, delisin, delisin. Sen delisin. Burayı niye ha? Kör oldum ha. Bu ne lan, bu silah nasıl bir silah? Şimdi diyorum da acayip iyi. Acayip iyiymiş bu silah yalnız. beş bin altına başladı ne güzel önce de. Sonra altınlarla altın yükseltme slotu geliyormuş böyle oyuna. Güzel olur ama Fortnite'ın mantığına uymaz yapısına diye düşünüyorum. Bu arada Chapter'da de bunu kullanıyor. Acayip iyi. altmış bir vuruyor. Ve şu keskin göz var ya. Onu nerflemişler bayağı bir ya. Abi sniper da bu tabi. Ne arkadan mı yiyordum? üç kill mi? Ne? Az ha, altın kapısı. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yani videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. İstiyorsanız e, şurada bir görev var bakın. Şunu yapabiliriz isterseniz. Haberiniz olsun bir videoda. Şunu bitirebilirim. Tabi isterseniz. Neyse hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.